Moruk, cümleten selamünaleyküm. Kasino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gate of Olympus oynuyoruz. Şöyle yirmi bin satın alalım hemen. Bakalım ne olacak şimdi. ikiyi al götüne sok kanka. Bak hala iki atıyor. Utanmaz arlanmaz. on gitti. Patlat iki patlat, ona da razıyım amına koyayım. Ver artık güzel bir çarpan ya. Bak amına kodumun çocuğu anca iki atıyor. Başka bir sikim attı yok. Şu taklayı amına koyayım, dört lira para aldık ya. Kafayı yersin. Bak, bu oyun böyle biterse kafayı yerim ben. Harbi kafayı sıyırırım. İki spin var. beş lira kazanç var şu an. Oyun bitti. beş lira. yirmi liraya beş lira. Efsane kanka. Ya gerçekten efsane moruk. Bu kadar da olmaz yani ya. Sövmeyeceğim kanka gerçekten. Sövmeyeceğim. Sövmeyeceğim gerçekten. Ağzımı açmıyorum. Oyun sonuna kadar susacağım kanka.
Oğlum konuşmayınca kazanıyormuşuz lan moruk, onu anladım amına koyayım. Garip ya, gerçekten çok garip. Vallahi garip moruk. <clears throat> Vallahi çok garip. Moruk bugünlük yetmez lan, bir tane daha oynayacağım. Şöyle yapacağım hem de moruk. Seriden gir. Son bir oyun daha oynayacağım. beş çarpanı aldık ilk oyundan. sekizimiz kaçtı. Kaçması çok iyi olurdu. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi, hadi dede. Hadi dedem. Dedem, hadi. Bak konuştuk yine vermiyor. Ya buna sövmeyeceksin de ne yapacaksın sen, tam bir orospu çocuğusun ya. Senin şerefin yok dede ya. otuz bin liraya on iki bin lira para alıyoruz. Şuraya bak ya. Orospu çocuğu. Oynamıyorum ben daha. Rulete gideceğim. Moruk Allah'a emanet olun cümleten.